Konseptimiz doğru mu yanlış mı? Şimdi sizlere bir tane soru sormak istiyoruz. Hazırsanız başlıyorum.
Gelsin sorular.
Kaktüsler haftada bir sulanmalıdır.
Yanlış. Kaktüsler olsun, diğer bitkiler olsun, toprakları kuruduğu zaman sulanır. Sadece kaktüsün diğerlerinden farkı kendi gövdesinde çok fazla su barındırdığı için su ihtiyacı da diğerlerine göre çok daha azdır.
Peki lavanta kokusu sivrisinekleri uzaklaştırır. Doğru mu yanlış mı?
Lavanta olsun, fesleğen olsun bunlar için söylüyorlar. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış yaşayan bilir bunu. Bana biraz şehir efsanesi gibi geliyor. Ben hiç sinekli bir ortamda lavantayı koyup da hepsinin kaçtığını görmedim. Ama lavantaların şöyle bir özelliği var. Özellikle üzüm bağlarında lavanta bağların etrafına dikildiğinde üzüme gelebilecek olan zararlıları önlediği, özellikle sümüklü böceklerin oraya gelmesini önlediğini biliyoruz. Zaten dünyada kurulan bağlar hep bu mantık üzerine kurulmakta.
Çimler oksijen üretmez, sadece dekoratiftir. Doğru mu yanlış mı?
Doğadaki tüm bitkiler eğer fotosentez yapıyorsa, çim de onlardan biri ise tabii ki oksijen üretecek.
Yapay çim doğal çimden daha çevrecidir diyorlar. Doğru mu yanlış mı sizce?
Plastik olan ölü bir canlı olmayan bir madde nasıl olur da doğal çimden daha güzel olabilir? <laughs> Tabii ki hayır.
Bitkiler sabah saatlerinde sulanmalıdır.
Bitkilerin sulaması sadece ve sadece toprağı kuruduğu zaman yapılmalıdır. Bu işin sabahı akşamı yok. Toprak kuruduysa siz bitkilere su vermelisiniz. Bitkilere bakarken kendinizi düşünün. Kendi ihtiyaçlarınız neyse bitkilerin de ihtiyacı tamamıyla bununla paraleldir.
Peyzaj aydınlatması sadece estetik amaçlıdır. Doğru mu yanlış mı?
Şimdi bu dış mekanda kullanılıyorsa sadece yolları göstermek, işte insanların yürüyeceği yerleri rahat ilerlemeleri için gerekebilir ama iç mekanlarda özellikle bitkilerin yetişmesinin çok zor olduğu karanlık mekanlarda kullanılan özel aydınlatmalar ki biz bunlara grow light'lar diyoruz, bitkinin gelişmesi için ve büyümesi için ihtiyaçtır.
Zeytin ağacı susuz yaşar.
Doğadaki hiçbir canlı susuz yaşayamaz. Sadece susuzluğa dayanıklı bitkiler vardır. Zeytin de bunlardan bir tanesidir.
Tropikal bitkiler don olaylarına dayanıklıdır.
Yani tropikal bir ortam hiçbir zaman için donu olmayan bir ortamdır. Soğuk olmayan, kar yağmayan bir ortamdır. O yüzden siz kalkar da sıcakta yaşayan bir bitkiyi soğuğa yerleştirirseniz ilk soğukta zaten kaybedeceksiniz demektir.
Yağmur suyu bitkiler için musluk suyundan daha iyidir diyorlar. Sizce doğru mu yanlış mı?
Yağmur suyu tabii ki saf sudur. Yani bizim şehir şebeke hatlarında kullandığımız suyla ilgisi yoktur. Sadece pH oranı biraz yüksektir. Özellikle onu seven, pH'yı seven bitkiler vardır. Onlar için idealdir. Ama mutlaka bir kenarda toplarsanız ve günün birinde bitkilere verirseniz emin olun şehir şebeke suyundan daha iyi sonuç alacaksınızdır. <laughs>
Toprak pH'i bitki sağlığı için önemsizdir. Doğru mu yanlış mı?
pH'ın geçerli olduğu her yerde pH önemlidir. İnsan hayatında nasıl önemliyse bitki için de çok önemlidir.
Formatımızın sonuna geldik. Teşekkür ediyorum cevaplarınız için.
Ben de teşekkür ediyorum güzel sorularınız için.